Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bakın arkadaşlar, Brawl Stars'ın bize verdiği ödülleri alacağız arkadaşlar. İlk baş ücretsiz kutudan başlıyorum. Bu videoda bir şey çıkarsa uçacağım uçacağım. Ama tabii ki Supercell bize verir mi? Supercell bize verir mi? Hadi bunu da açıyorum, yolla gelsin abi. Geliyor mu? Geliyor mu karakter? Gelmedi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şuradaki yeni gelen kostümleri deneyeceğiz. İlk baş Korsan Poco var mıydı? Hiç hatırlamıyorum. O vardır herhalde. Bunu deneyelim arkadaşlar. Ama hiç almayacağım. Onu da sizlerle birlikte bir sürprizde kullanacağız. Sizinle birlikte. O da ileriki videolarımızda sizlerle beraber olacak o sürpriz. Nita çok güzel olmuş. Olmamış mı arkadaşlar? Diğer hesaplarımızdan da o kutuları falan açacağız. İnşallah bir şey çıkar. Kitabımızın ayısını bakalım nasılmış. Çok güzel. Arkadaşlar efekt gelmiş. Artık kar şeklinde oluyor. Böyle ana ekrana geldiğimizde kar şekli alıyor. Çıkış yapalım. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Görüyor musunuz? Kış ekranı var. Çok güzel olmamış mı be? Daha demin 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Yeni görevler gelmiş abi. Aa, çok güzel bu. Dur, kaçırılan hediyeler. Bu ne biçim bir harita? Arkadaşlar sizinle bir deneyelim bakalım. Deniyoruz arkadaşlar. İlk defa duyuyorum. Bu arada. O hediyeyi alıp kendi haritamıza mı götüreceğiz? Abi çok güzel olmamış mı? Çok güzel olmuş be. Bu hep devam etse var ya, süper olacak. Bay bay. Ben alacağım ama beni öldürmesinler. İlk defa görüyorum arkadaşlar bu modu. İzleyip siz de öğrenebilirsiniz ve oyunu yükleyip siz de yapabilirsiniz. Bu bir reklam değildir arkadaşlar. Sizin oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu reklam değildir. Sonra telif falan istemiyoruz YouTube Stüdyo'dan. Gel. Gel. Atla o zıplamadan. Adam oynamayı bilmiyor ya. Ömer bak, yeni artı. Hediyeyi alıyorsun. Oraya gönderiyorsun.
Ondan sonra
O kadar. Kazandık. Tekrar oynaya hep basacağım. Oradaki arkadaşlar mega kutuya kadar geleceğim. Sizlerle beraber yapacağım. O mega kutuyu açacağım.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle Ömer.
Ömer Yılmaz kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın.
Tamam. Bunu yapın arkadaşlar. Ömer'in kanalını da açıklama kısmında koydum. Onu izleyebilirsiniz. Bir mod daha oynayıp arkadaşlar buradan hemen hediyeleri alacağız. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuz. Sizde ikinci oyunumuza geliyorum. Bir tane şey pusmuş burada. Aa, bunlar bu sefer bot değil, gerçek adamlar. Güzel oynuyorlar ama cidden. Hayır ya. Ne yapıyorsun? Hayırdır? Hadi be. Abi. Abi güzel. Lan ya. Alsaydın güzel olacaktı. Bu adamlar biraz zorlayıcı gözüküyor. Bizi öldürürler. Anam. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Hayır. Hadi be. Aldılar ya. Götürecekler. Abi. Hepsine tek at. Çok güzel Nani. Nani hayır. Yok, niye Nani hayır diyor ki? Bu maç bence bozguna gidiyor. Bakalım nasıl bir maç olacak. Çok güzel bir harita olmuş. Sevdim. Kupa kasılıyor bu haritada. Güzel olmuş bu. Ama lütfen ya. Lütfen. Öldürürler. Maç biter. Çok güzel bir güncelleme olmuş. Supercell'e çok teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlar görevleri yapıp şuradaki mega kutuya kadar gelip sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birlikte kutuları açma zamanı geldi. Hiç hile bile denemeyeceğim. Bu hesabım biraz cenabetle hiçbir şey çıkmayacağını zaten biliyorum. Ama bakalım şansımıza deneyelim. Bir şey çıkmaz ki. Hani imkansız. Bir sürü güç puanı da biriktirdim. Eğer karakter çıkarsa. Lütfen çık. Lütfen mega kutu. Hadi. Bastım. Arkadaşlar 7 yazdı arkadaşlar. Yanlış görmüyorsunuz. 7 yazdı. Bak neler çıkacak arkadaşlar. 7 yazdı. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. 2, 2, 3. Ne çıktı? Pam. Pam teyze. Ne haber Pam teyze? Ne haber Pam teyze? Çok seviyorum seni Pam teyze. Hadi bakalım ikinci kutudan ne? Arkadaşlar çok mutluyum. Çok mutluyum. 7 yazdı. Kendime sana ilk defa 7 yazdığını görüyorum. Bakalım şimdi ne çıkacak? Bastım. Lou çıktı. Lou çıktı. Lou çıktı. Arkadaşlar Lou çıktı. Arkadaşlar Lou çıktı.
Montaj sarsan beni montaj sars. Artık ne alışkınım. Lou çıktı abi. Çok mutluyum. Şu Lou'ya basıyorum. Abi nasıl? Ben Brawl almak için arkadaşlarımı biriktiriyordum. Ama Brawl Pass almayacağım. Ben Lou için biriktiriyordum ama almayacağım. Supercell çok teşekkür ederim Supercell. Supercell, Supercell. Yaşasın Supercell. Arkadaşlar şimdi Lou'yu güçlendiriyorum. Lou'yu güçlendiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirim açıp like atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Lou çıktı ya. Ben ne sevindim arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Ömer bak ne çıktı? Arkadaşlar Ömer de yanıma geldi.
Ben de dedim
Arkadaşlar bakayım.
Evet.
arkadaşlar.
Lou çıktı. Evet Lou çıktı. Evet arkadaşlar görüşmek üzere. Bye bye.